Bütün hayatımız boyunca bize dediler, aman hiçbir şeye karışma kızım oğlum, aman ülkeyi sen mi kurtaracaksın? Bakalım biraz öyle görünüyor, deniyoruz en azından.
Üniversite öğrencilerine sorsanız YÖK nedir diye, YÖK baskı düzenidir. YÖK iktidarın üniversiteleri, üniversiteleri denetlemek, kontrol etmek amacıyla yaptığı, kurduğu bir aparat kurumdur. YÖK kırk dört yıl önce bugün kuruldu. Fakat biz bugün halen daha YÖK düzenini, bu baskı düzenini üniversitelerde görüyoruz. Kampüslerin içerisinde üniversite bileşenleri tacizci çıkıyor birer birer, fail çıkıyor birer birer. Üniversite içerisinden çıkmayanlar da kampüslerden dışarıdan kampüslerin içerisine sokuluyor. Boğaziçi Üniversitesi'nde Hilal Özdemir işte böyle katledildi. Bu düzen yüzünden arkadaşlarımızı teker teker kaybediyoruz. Biz bu düzen yüzünden sosyalleşemiyoruz. Bir araya gelecek bütün alanlarımız tıkanıyor.
YÖK, polis, medya, bu abluka dağıtılacak.
Medya, bu abluka dağıtılacak.
YÖK, polis, medya, bu abluka dağıtılacak.
Beyazıt ana kampüsün önüne, ana kapının önüne yürümek istedik. Karşımızdakileri görüyorsunuz, bize şartlar sundular. Dediler ki sessiz yürüyeceksiniz. Dediler ki ellerinizde dövizleriniz olmayacak. Dediler ki pankartınızı sallandıramayacaksınız, tutamayacaksınız. Bizim dövizlerimiz yine ellerimizde, bizim pankartımız yine önümüzde, bizim sloganlarımız yine en yüksek sesle çıkıyor. Biz bu düzene karşı mücadele etmekten vazgeçmeyeceğiz. Biz mücadele edeceğiz, biz kazanacağız.
Gündemin Sesi bu hafta Beyazıt'ta. altı Kasım'da YÖK'ün kuruluşunun kırk dördüncü yılını protesto etmek isteyen öğrenciler polis ablukası eşliğinde bir araya geldi ve taleplerini sıraladı. Biz de mikrofonlarımızı onlara uzattık. Neden burada olduklarını, taleplerini ve sıkıntılarını sorduk. İşte aldığımız yanıtlar ve gençlerin talepleri.
Elbet bir gün infilak edecek ve bu kokuşmuş düzeniniz yerle bir olacaktır. İşte o gün özgür bilimin olduğu demokratik üniversiteler kuracağız. Okullarımıza söz sahibi olacağız. Sıra arkadaşlarımızla rekabet etmeyeceğiz, dayanışacağız. Halk için, toplum için, doğa için bilim üreteceğiz.
Evet, aslında altı Kasım YÖK'ün e, yıl dönümünü protesto etmek için, dolayısıyla YÖK'ü protesto etmek için buradasınız. Şu anda gençlerin e, sorunları, talepleri neler, neden bu alandasınız?
Öncelikle YÖK'ün on iki Eylül faşizminin bir yansıması olan YÖK'ün kuruluşunun kırk dördüncü yılında bütün sorunlar aslında burada tekrardan dile getirmek için alanlardayız. Bugün barınamıyor, geçinemiyor, beslenemiyoruz. Bugün K Y K yurtlarında yaşayamıyoruz. Ee, öğrencilerin hepsi yerleştirilmiyor, Getirilen öğrenciler e, insani şartlarda yaşayamıyor. Bugün soğuk su olduğu için kalp krizi geçirip e, katleden arkadaşlarımız, asansörler çalışmıyor diye katleden arkadaşlarımız, içerinden böcek çıkan, nitelikli olmayan e, ve karşılayamadığımız, ekonomik olarak karşılayamadığımız yemeklere mahkum edilen arkadaşlarımız için aslında buradayız. Bugün e, bağımsız, bilimsel, özel eğitime ulaşamadığımız için buradayız aslında. YÖK'ün üniversiteler üzerinde kurduğu bu baskıyı, bu tahakküme karşı her alanda ses çıkarmak için, üniversitelerin özel demokratik haline geri dönmesi için, özgürleşmek için buradayız aslında.
Aslında bugünkü tablo da biraz neden burada olduğunuzun tam karşılığı gibi. Çünkü Beyazıt şu anda polisler tarafından adeta zapt edilmiş durumda. E, yürüyüşünüz dahi tabiri caizse tost gibi, yani e, arada siz ve iki tarafta polisler eşliğinde ve ablukasında gerçekleşti. Haliyle okulda şu anda e, bir öğrenci olarak yani aynı sırada neredeyse polislerle olmak nasıl bir duygu diyeyim? Nasıl bir baskı aygıtı var?
Biz öğrenci gençlik olarak haklarımızı, taleplerimizi ne zaman dile getirmek istesek sokakta polislerle beraber yürüyoruz. E, varlıkları hatta e, OHAL ilan edilmesi üzerine üniversitelerdeki varlıkları da arttırılma yönünde çalışmalar yapılıyor. Ama bu abluka kalkacak, öğrenciler özgürleşecek. Biz taleplerimizi dile getirmeye devam edeceğiz. Yürüyüşlerimiz hep engellenmek istiyor, isteniyor, pankartlarımız engellenmek isteniyor, ses çıkarmamız engellenmek isteniyor. Ama biz burada her zaman birlikte kalabalık bir şekilde var olmaya, taleplerimizi dile getirmeye devam edeceğiz. Öğrenci gençlik susturulamaz. Her zaman taleplerimizle alanlarda olacağız.
Sizin bugün burada talepleriniz, aktardığınız sıkıntılar neler?
Bugün burada taleplerimiz e, özgürce bir eğitim hayatı sürebilmek ve eğitim hayatımızı sürerken genel e, yaşam sıkıntıları olsun, geçim sıkıntıları olsun, barınamamak olsun, e, yurt bulamamak, gün sonunda beslenememek olsun, beslenme sorunlarımız. E, bu taleplerimizi gerçekleştirebilmek istiyoruz. Aslında genelde bence gençlerin burada istediği e, normal bir e, insan hayatı sürebilmek. Yani bu hayatı sürebilmek de aslında bize bir hayal gibi gösteriliyor. Bunun mümkün olmadığı gösteriliyor ama aslında biz bunun bir hayal olmadığını, biz bir gerçeklik olduğunu biliyoruz ve taleplerimizde e, düzgünce yaşamaktan, insanca yaşamaktan ve barınabilmekten, beslenebilmekten, okuyabilmekten, gün sonunda iş bulabilmekten ve e, sermayenin bir kölesi olarak okutulmaktansa e, kendimiz, kendi isteklerimiz ve taleplerimiz doğrultusunda, kendi hedeflerimiz doğrultusunda okuyabilmekten ibaret.
Aslında kadınlar olarak da bunlara ek olarak ekstra baskıya da maruz kalıyorsunuz. Yani e, ülkedeki bütün kadınlar için bu geçerli. Öğrenci gençlikte genç bir kadın olarak aslında e, en özgür, en rahat olmanız gereken bir dönemde ve çağda neler yaşıyorsunuz?
Eee, ya, hiçbir yerde güvende hissedemiyoruz. Okullarımızda güvende hissedemiyoruz. Eee, dün mesela ODTÜ'de bir kadın arkadaşımız kütüphanede tacize uğradı. Eee, kütüphanelerimizde, okullarımızda, kampüslerimizde el palalı insanlar dolaşıyor, eee, ve hiçbir şekilde güvenliğimiz sağlanmıyor. Sokaklarda kadınlar zaten güvende hissedemiyorken tek güvende hissedebilecekleri ortamlar okullar, üniversiteler, eee, üniversiteler iken, eee, buralarda bile güvende hissedemiyoruz biz. Biz, eee, normal bir eğitim hayatı sürmenin de şeyinde yaşam mücadelesi veriyoruz okullarımızda. Eee, gün sonunda bir sorunumuz olduğunda çözebilecek hiçbir kurum bulamıyoruz. CİTÖK ve C T S Ö B gibi şeyler, eee, kesinlikle bizim, eee, taleplerimizi karşılamıyor, etkin bir soruşturma yürütmüyor. Bir sorunumuz olduğunda rektörlükten olsun, eee, okul yönetiminden olsun bize yardım edebilecek ve sorunlarımızı ele alabilecek kimse bulamıyoruz. Kadınlar, eee, zaten var olma mücadelesi veriyorken, var olma mücadelesi içinde aynı zamanda okumaya, hayatta kalmaya çalışmaya, bir geçimini sağlamaya çalışıyorken bunların, eee, tamamen imkansız hale getirildiği ve her gün, eee, random bir kişi tarafından, sokaktan, eee, okulumuza girmiş bir kişi tarafından öldürülme, eee, katledilme, tacize uğrama, tecavüze uğrama tehlikesi içinde okumaya devam ediyoruz.
Peki bu okullara aslında eskiden beri ne kadar bir değişiklik oldu bilmiyorum ama bu on yıl öncesinden bahsedeyim. E, belirli e, eylemlerin olduğu günlerde biz kendi e, okulun öğrencileri olarak bile her kampüse rahatlıkla giremiyorduk. Fakat şu anda e, silahlı insanlar giriyor. Örneğin Boğaziçi Üniversitesi'nde bir kız çocuğu okula giren silahlı bir kişi tarafından katledildi. Yani e, bu buradaki güvenlik neye göre ve kime göre sağlanıyor?
Güvenlik sadece şu anki düzenin güvenliği. Güvenlik bizi korumak için var değil burada. Sadece kendilerine bir tehdit olduğunda. Mesela biz burada eylem düzenlediğimizde dışarıdan insan almamaya çalışıyorlar. Ama onun dışında öğrencileri korumaya yönelik bir tavır değil. Sadece kendilerini korumaya yönelik çalışıyorlar. Aslında e, özel güvenlik birliği e, öğrenciler için var değil. Bu düzen için, bu e, düzeni korumak için, düzenin şeylerini, maşalarını korumak için varlar. E, o yüzden kendileri de e, sadece kendilerine tehdit hissettiklerinde görevlerinin farkına varıyorlar. E, Hacettepe'de de görmüştük. E, orada palalı insanları sakince uzaklaştırıyorken öğrenciler iki gün önce dayak yiyordu orada Ö G B tarafından. Kadınlar Rojin için eylem yapıyorken pankartlarına saldırılıyordu. Ama e, elinde palalı bir kişi dolaşıyorken sakince hadi gidelim buradan diyorlardı. Bunların e, bizi korumaya orada olmadıklarının farkındayız.
seksen darbesi kalıntısı e, YÖK'ü işte protesto etmek için, e, daha demokratik üniversiteleri e, kurmak için buradayız. E, çünkü on dokuz Mart sürecinde de e, daha fazla büyüyen bir baskı var. E, bunun temel şeylerinden bir tanesi de zaten YÖK. E, o sopa olarak kullanılıyor A K P iktidarı tarafından ve geçmişte de böyle kullanıldı. E, onun işte bunları yok etmek için aslında buraya geldik, burada yürüdük öyle.
Peki şunu da sormak istiyorum. Ee, hem büyük bir baskı var, hem e, özgür üniversite dediğimiz, özgür eğitim dediğimiz olanaklar alınmış durumda. E, şu anda bir genç olarak maddi koşullarda okumak ne kadar mümkün oluyor?
Maddi koşullara hiç mümkün değil şu an. Eee, yani sürekli işte bir burs başvurusu peşinde koşarak, eee, o da zaten çok zor hani bursları almak. Eee, onun dışında çalışarak oluyor zaten. Çalışarak eee, okuyabiliyoruz. Zaten öğrencilerin geneli yoksul ailelerin çocukları, eee, özellikle devlet üniversitelerinde. O yüzden zor oluyor.
YÖK'ün kuruluşundan bu yana gençler için hem birçok şey değişti hem de sorunlar büyüyerek devam etti. Ee, öğrenci gençlik de bugün burada yine aslında bütün gençlik, siz de sanırım yeni mezun, e, işsiz bir genç olarak talepleriniz, sıkıntılarınız neler?
Evet. Evet, işsiz bir gencim. Ya öncelikle e, şu an gençliği çok ciddi bir geleceksizlikle, yoksullaştırmayla ve işçileştirmeyle e, karşı karşıya. Ne üniversitelerde e, bilimsel ve eşit bir eğitim alabiliyoruz, ne ana dilde bir eğitim alabiliyoruz, e, ne de sonrasında mezun olduğumuzda e, o diplomalarımızla aslında bir şey yapabiliyoruz. Yani biz büyük emeklerle üniversitelere giriyoruz, yine büyük emeklerle mezun oluyoruz. Fakat e, bizi karşılayan şey yine e, yoksulluk ve geleceksizlik oluyor. E, pek çok öğrenci ya da e, yeni mezun işsiz arkadaşımız e, bu yoksulluk e, batağında e, bir şekilde çıkamıyor ve yani intihara sürükleniyor ki bu intihar değil cinayettir. E, çünkü yoksulluk öldürüyorsa bizi, biz ölmeyi aslında kendimiz seçmiş olmuyoruz. E, yok devletin üniversiteler ve gençlik üzerindeki en büyük aygıtlarından biri. Bizim üzerimize bir balta gibi sallanıyor. E, gerek üniversitenin içinde e, devrimci demokratik taleplerimizin yükseltmemize engel oluyor. E, gerekse bilimsel ve e, eşit bir eğitimden bizi uzak tutarak aslında sorgulayan, e, politik olan gençler olmamızın önünde de bir engel oluyor. E, biz bundan e, kurtulabilen gençler olarak e, bir araya geliyoruz tabii ki ama şunu unutmamak gerekiyor, yani gençliğin e, özneleşebilmesi, e, kendi e, iradesini ortaya koyabilmesi için bizim e, eğitim dediğimiz şeye eşit bilimsel ve ana dilde ulaşmamız gerekiyor. Çünkü e, bu e, ana dilde olmayan eğitim ya da bilimsel olmayan ya da ücretsiz olmayan eğitim zaten eşit olabilecek bir eğitim değil. E, bu yüzden e, bu da bir bağlamda e, hem ekonomik krizi de şu anlamda besliyor. Çünkü biz zaten e, kalifiye e, işçiler olarak var olamıyoruz. E, diyeceklerim bu kadar.
Sadece aslında hayatta kalmaya çalışmak gibi bir yere evrildi diyebiliriz sanırız gençlerin hayatı.
Yani biz e, sadece günü geçirmeye, haftayı, ayı geçirmeye çalışıyoruz. İşte bir şekilde kirayı yettirmeye çalışıyoruz. Yani hiçbir kültürel etkinlik yapamıyoruz ya da kültürel olmasına gerek yok. Eşimize, dostumuzla e, çıkıp bir çay kahve içemiyoruz. E, devamlı olarak ay sonu gelecek mi? İşte geçinebilecek miyim? İşten atılır mıyım? İş bulabilir miyim? E, benim özgeçmişimi yeterli bulacaklar mı? Ya çünkü mesela e, kimse Tecrübesiz eleman almak istemiyor. Ama kimse tecrübesiz eleman <laughs> almayınca tecrübeli eleman da zaten oluşmamış oluyor. Bu anlamda e, şu an işçi sınıfının çok büyük bir kısmını aslında işsiz gençlerin oluşturduğu da bir e, sabit yani verilerle de, ki bunu sokakta da görmemiz çok mümkün. Yani biz geçinemiyoruz, barınamıyoruz, e, eşit bir eğitime erişemiyoruz e, ve e, ekonomik krizinde derinleştiği her gün daha da yoksullaşıyoruz.
Îro wek jî em zanin bîst û çil çar sal berî YÖK hat damezrandin damezrandin salvegera wî ye. Em ji ber vî çalakiyekê ava kirin wekî qurumên öğrencî û xwendekar em dibêjin. Qurumên xwendekar û qurumên alî hemû hatine li vê derê. Em dixwazin pirsgirêka xwendekaran bînin ser ziman û ser jiyan û mesela bahayê jiyan, mesela jiyankirin ekonomiya xwendekaran em ser vê dixwazin biaxivin. Wekî em zanin mehê em K Y K ücretê hildidin û mesela K Y K terê me nake. Mesela zanîngehê de em nikarin ser zimanê Kurdî bixwînin û zimanê bi zimanê xwe bi zimanê xwe xwe bînin ziman û nahêlin, yanî zulm û tahakküm li ser me tên meşandin. Ev jî îro yemekhane pêşiya yemekhane em meşiyan hatin meydana Beyazıtê, em ê ji ber seranîna pirsgirêka xwendekaran em ser vê mijarê hatin vê derê îro.
kırk dört yılda birçok şey değişti ama YÖK'ün bize karşı olan baskı ve sindirme politikası değişmedi. Dün nasılsa bugün de aynı şekilde devam ediyor. Yani üniversitelerimize kulüplerimiz kapatılıyor. Ee, örgütlenme, basın ve söz söyleme hakkımız elimizden alınıyor. Fakültelerimiz bir gece yarısı kayyumun kararıyla taşınıyor. Ya biz bu tüm, e, sorunlara karşı, yaşadığımız tüm bu sorunlara karşı bir araya gelmeye ve örgütlenmeye çağırıyoruz aslında tüm gençliği. Temel talebimiz bu.
Kadınlar en e, özgür, rahat ve güvende olmak olmaları gereken yerde, kampüslerde güvenli mi?
Ya açıkçası bu güvenli mi sorusu çok tartışmaya açık bir soru. Yani çünkü bizim üniversitemiz aynı zamanda halka açılmaya çalışılıyordu. Yani biz güvenli değiliz açıkçası. Yani okulda faşistler elleri palalarla, sopalarla gelip bize saldırabiliyorken benzer bir durum İzmir'den, şey Ankara'dan önce İstanbul Üniversitesi'nde gerçekleşmişti iki bin on beş yılında. Yani güvenlikleri neye göre seçiyorlar? Biz bunu bilmiyoruz en başında. Yani kendi yanlı atadıkları adamlar sırtlarını sıvazlaya sıvazlaya kendi, e, görüşündeki öğrencileri okula sokabiliyorlar rahat bir şekilde. Ama örneğin ben kendi fakültemin bulunduğu ana kampüse girmek istediğim zaman giremiyorum. Çünkü fakülteler arası geçiş yasağı oluyor.
O hala var değil mi? on yıl önce de vardı. <laughs>
Evet evet hala var. Ve hala geçerli yani. Özellikle eylem günlerinde öğrenciler bir araya gelmesin diye fakülteler arası geçiş yasağı getiriyorlar. Ya tek amaçları aslında öğrenciler bir araya gelmesin, örgütlenmesin. Kadınlar açısından da bu böyle. Kadınlar bir araya gelsin, örgütlensin istemiyorlar. Ee, altı bin iki yüz seksen dördü uygula, altı bin iki yüz seksen dört yaşatır adlı bir kulüp etkinliği düzenlenecekti yakın zamanda İstanbul Üniversitesi'nde. Rektörlük bunun adını uygun bulmadığı için etkinliği yasaklamış bulundu mesela. Yani bize güvenli kampüs sunmayan rektörlük ama bizim bir araya gelmemizi engellemeye çalışıyor.
Biz zaten her yıl e, YÖK'ün kuruluşunda burada e, buluşuyoruz. Bütün gençlik örgütleri olarak üniversiteden arkadaşlarımızla birlikte. E, zaten geçen yıldan gelen, on dokuz Mart'tan sonra gelen e, süreçte artık tam bir yani e, gençlik üstüne, üniversiteler üstüne e, bir e, baskı yapıldığı bir dönemden geçiyoruz. Hep öyleydi ama daha aslında e, bu şiddetli olmaya başladı. E, şu anda da aslında bizim, ben İstanbul Üniversitesi'yim, ya şöyle gündemlerimiz var. İstanbul Üniversitesi'ne Hazırlık Fakültesi'ne e, taşımaya karar verdiler. Küçükçekmece'ye. Ya ama biz biliyoruz ki bu hazırlıkla tabii ki de bitmeyecek. Burası yani e, İstanbul'un en göbeğinde olan ve hala toplanılabilen yerlerden biri.
Hala eylemlerin de merkezi aslında.
Tabii evet, eylemlerin de merkezi. O yüzden aslında e, ben on dokuz Mart'ın da intikamını almaya çalıştıklarını düşünüyorum. Burada işte e, artık burada toplanabilecek bir imkan yaratmasınlar. E, bütün fakülteyi, bütün kampüsü yavaş yavaş taşımak istiyorlar. E, içeriye işte kafeler açılsın, bir Starbucks, bir Espresso Lab neden olmasın diye düşünülüyor. Hala e, diğer üniversitelere göre bizim kantinlerimiz hala kamuya ait aslında. E, ama işte bundan da çok rahatsızlar. Çünkü tam turizmin merkezi, işte burada bir şeyler olsa da e, biraz daha yani ranta açılabilse, ya sadece ranta açmadan bile gerçekten milyar dolarları kazanacakları durumdalar. O yüzden bunu yapmak istiyorlar. E, biz de yani hatta yarın burada yine bir eylem olacak. Burada hazırlık fakültesinden arkadaşlarla birlikte e, hazırlığın taşınmasına izin vermiyoruz. Biz Beyazıt'ı terk etmiyoruz demek için geldik. Geleceğiz, pardon. E, her gün eylem olunca artık kafalar karışıyor.
Çok normal. O da taleplerden biri aslında.
Evet.
Hazırlığın taşınmaması da taleplerden biri.
Tabii ama yani biz bunu talep de etmiyoruz. Çünkü yani artık yani şey e, el pençede lütfen böyle yapın gibi bir durumumuz yok. Biz burada ya biz bunu talep etmiyoruz ama biz buna izin vermeyeceğiz yani. Hazırlığın taşınmasına izin vermeyeceğiz diyoruz. Terk etmiyoruz diyoruz. Eee Yani YÖK düzeni hala, her ne kadar YÖK artık bir işlevi kalmasa da onun hala e, sirayetlerini görüyoruz aslında. Hem e, ya bu taşınmaya kalkılması da e, aynı düzenin getirdiği bir e, karar zaten. E, aynı zamanda daha geçen gün e, bizim kayyum rektörümüz e, şöyle bir açıklama yaptı. Diplomayı iptal etmemiz gerekiyordu. Etmeseydik işte e, işimizi yapmamış olurduk diye. Ama yani bu diplomanın iptal edilmesi nasıl işinizin yapılması, işinizi yapmanız gerekiyorduysa onların işi bu karar geldiğinde istifa etmekti. Ya burada hala diploma iptalini meşrulaştırmaya çalışıyorlar ama biz biliyoruz ki bu diplomanın iptali demokrasinin iptali demek. Ee, sadece bir diplomayı iptal etti gibi bir konu değil, Cumhurbaşkanı adayının diplomasını iptal ettiler. Ya bu yüzden ne seçim var, gençlerin ne kampüslerde e, yeri var. Ya şeyde de OHAL ilan ettiler gene üniversitelerde. Yeni yeni e, Ö G B'ler arttı, sivil polisler e, arttı. Ya bugün bile görüyorsunuz. Ya, ben ilk kez çok uzun zamandır, dört yıldır ilk kez YÖK eylemine bu kadar kalabalık geldiklerini gördüm. Tabii tabii bugün ayrı bir şey vardı. Ama her şeyde geçen hafta da biz e, Genç Feministler Federasyonu'nun bir eylemi vardı burada Rojin Kabaiş için. Orada da yani o kadar fazla polis vardı ki artık buna karar vermişler. İstanbul Üniversitesi'nde biz eylem e, yaptıracaksak da çok korkutmaya geldik diye görüyorsunuzdur. Burada da kaç tane sayamıyorum. elli tane polis aracı var büyük ihtimalle.
Evet, resmen zaten eylem başlamadan daha polisler tarafından işgal edilmiş gibiydi Beyazıt.
Tabii tabii. E bize de sözsüz yürüyün, dövizsiz yürüyün, slogan atmayın. Öyle iş mi olur ama? E biz de yani e, biz bunu da kabul etmiyoruz tabii ki de. Yani biz yürüyeceğiz dedik. Yürüdük de. E zaten bir şey yapabilecekleri bir durum da yok gerçekten. E, her ne kadar uğraşsalar da e, ya istiyorlar ki gençler siyaset yapabilecek bir alan bulamasın. Siyaset yapabilecek bir meydanları olmasın, bir kampüsleri olmasın. Ama böyle değil. Gençler bir kere artık e, siyaset meydanına çıktılar ve burada da yani hiç biz bir şey söylemeyeceğiz demiyorlar. Sadece yemekhane için gelmiyorlar. Sadece YÖK için gelmiyorlar. Sadece hazırlığın taşıması için değil. Biz her gün buradayız ve yani bütünsel konuşuyoruz. Biz bütün üniversiteleri demokratikleştirene kadar, aslında yani memleketi özgürleştirene kadar aslında bunların hepsi devam edecek. Çünkü e, bütün aslında bu demo, antidemokratik uygulamalar geri çekilmediği sürece, bir demokrasi e, var edilmediği sürece ülkede biz üniversitelerimizde de bunu e, yapamayız. Çünkü e, yani nasıl yapabiliriz ki? Her, yani şu anda bütün belediye başkanları hem e, DEM Parti'den hem C H P'den hepsi Silivri'deyken ya biz üniversitelerimizde e, sadece kendi e, siyasetimizi yaparak da bunu yapamayız. Bizim bütünsel olmamız gerekiyor. Bütün e, memleketi, e, bütün ülkeyi kurtarmak için, e, özgürlüğe kavuşturmak için hareket etmemiz gerekiyor. Biz de onu yapıyoruz. Bütün hayatımız boyunca bize dediler, aman hiçbir şeye karışma kızım oğlum, aman ülkeyi sen mi kurtaracaksın? Bakalım biraz öyle görünüyor. Deniyoruz en azından. Ee, böyle biraz anlatmış olabilirim.
Denemeniz de çok kıymetli. Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz.
<laughs> YÖK'ün kuruluşunu protesto etmek için bir araya gelen gençler, özgür üniversite taleplerini, eşit parasız ana dilde eğitim isteklerini tekrardan haykırdı ve aynı zamanda yaşadıkları sorunları dile getirdi. Biz de gündemin sesi olarak gençlerin sesini ekranlarınıza taşıdık. Başka bir gündemle yeniden sokaklarda buluşmak üzere, şimdilik hoşça kalın.